Adım İbrahim Delioğlu. Ee, daha önceden bu sektörde tasarımcı olarak e, hizmet veriyordum. Şimdi kendimize ait üretimimizde, tesisimizde e, siz değerli müşterilerimize mobilya üretmekteyiz. Kendi özgün tasarımlarımızla, kendimize ait çizgilerimizle, kalitemizle e, üretmiş olduğumuz ürünleri e, sizlere sunmaktayız. E, giriş olarak modern avantgard ürünler yapmaya başladık. Talebe göre birkaç ceviz tasarımlar koyduk. Gayet başarılı ve şık ürünler ortaya çıktı. E, devamında sektörün bizi nereye yönelteceğine göre hareket edeceğiz. Kalem bizim elimizde, tasarım bizim elimizde olduğundan dolayı güzel ürünler tasarlayıp hizmetinize sunacağız. Geçtiğimiz fuarı göz önüne alarak, e, piyasadaki dalgalanmaları da göz önüne alarak şu an fuarımızın çok güzel geçtiğini söyleyebiliriz. Üçüncü gün olduğuna rağmen e, bir buçuk aylık, iki aylık bir üretim kapasitemizi doldurmuş bulunmaktayız şu anda. Daha önümüzde üç gün daha var. Bunlar neler göstereceğini bilmiyorum ama iyi geçeceğini tahmin ediyoruz. Ee, önümüzdeki yıllarda İstanbul Fuarı'na, C N R Fuarı'na, yurt dışı fuarlarına katılmayı düşünüyoruz firma olarak. Tabii bunun için de üretimimizi destekleyerek, biraz daha genişlendirerek, e, hizmetlerimizi, termin tarihlerimizi kaliteden ödün vermeden yapacağımız şekle getirdiğimiz zaman diğer fuarlara da katılmaya başlayacağız mutlaka.
İsmim Ahmet Demir. Sektörde iki bin dört yılından beri hizmet vermekteyiz. Modern avantgard ve modern mobilya olarak müşterilerimize hizmet vermekteyiz. İç piyasada ve ihracat olarak da müşterilerimize hizmet vermekteyiz. Aynı zamanda da otel ve e, bilumum farklı noktalarda proje işleri de yapmaktayız. Firmamız iki ortak, İbrahim Bey ile beraber ortak yürütmekteyiz. Firmamızda İbrahim Bey'in görevi e, üretim, Ar-Ge ve tasarımdır ve proje işlerine bakıyor. Ben satış ve pazarlama ve finans bölümüne bakıyorum. Yurt dışında da Azerbaycan başta olmak üzere Libya ve Suudi Arabistan'da da hizmet ettiğimiz müşteriler var. Aynı zamanda da Gürcistan'da da var bir iki tane daha bayimiz. Modern avantgard e, bölümünde daha iddialıyız. Ürünlerimiz modern avantgard olup müşterilerimizin talepleri doğrultusunda da önümüzde ve gelecek yıllarda da daha farklı ürünler yapmayı da planlıyoruz. E, hamdolsun fuarımız verimli geçiyor. E, bir önceki yıllara bakarsak tabii ki piyasa şartlarından dolayı bir yavaşlık var ama e, bizim ürün gamımızdan dolayı ürünlerimiz şu an tercih ediliyor. Fuarımızdan gayet memnunuz. E, bizleri ziyaret eden müşterilerimize buradan teşekkür etmek isterim. Bir sonraki fuarda da daha güzel, özgün tasarımlarla inşallah buluşacağız. Bir sonraki fuarlarda görüşmek ümidiyle.